Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli dostlar. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar, muhabbetler ediyorum. Özellikle genç kardeşlerime buradan seslenmek istiyorum. Dilim döndüğünce ulaşabildiğim kadar. Geçtiğimiz günlerde maalesef Kayseri özelinde ve bazı yerlerde ülkemize sığınan, iç savaştan kaçan garip kuraba Suriyelilere bir takım saldırılar oldu. Bırakın Müslümanlığı, insanlığın da hiçbir şekilde tasvip edemeyeceği bazı elim hadiseleri müşahede etmiş olduk. İnsanların mallarına, evlerine, gariban insanlara zararlar verildi. Şimdi kardeşler, çok büyük bir tezvirat dönüyor. Yaklaşık 2 senedir, 2,5 senedir ben bunu kendim müşahede ediyorum. Genç kardeşlerimize dönük bir algı var. Türkiye'deki yaşanan hayat pahalılığı, araçların, evlerin, hatta gıda maddelerinin fiyatlarının yükselmesinin ana müsebbibi sanki ülkemize gelen yabancılar, özellikle Suriyeliler, Afganlar gibi gösterilmeye, bu şekilde sürekli bir insanlara algı oluşturulmaya çalışıyor. Ve maalesef bu büyük ölçüde başarılı olmuş gözüküyor. En son hadiseler bunu bir kere daha gösterdi. Halbuki Suriyeliler ülkemize 2011 yılından beri gelmeye başladılar. Bu arkadaşlar sermaye ile geldiler, ceplerinde parayla geldiler. Burada dükkanlar açtılar, işler açtılar, işletmeler kurdular. Ölü dediğimiz lokasyonları ciddi canlandırdılar. Ve pandemi sürecine kadar beraber yaşadık. Hayat pahalanmadı. Gayet normal bir şekilde hayatımız devam etti. Evet, emlak sektöründe yabancıya emlak satışı ve bu gelen kontrolsüz nüfus yoğunluğu sebebiyle kiralarda bazı artışlar, belli bölgelerde çok yükselişler oldu. Bunu inkar etmiyoruz. Zaten bu arkadaşların, yabancıların ülkemize bu şekilde kontrolsüz gelmesini tasvip etmiyoruz. Bu %100 doğrudur demiyoruz. Ama yapılan bir yanlışı çok daha büyük bir yanlışla örtmek, yanlışa yanlışla karşılık vermek, daha büyük sıkıntıları meydana getirmek hiçbir şekilde insaf ölçüsüne sığmaz. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Neyse, sözümüzü toparlayalım. 10 seneye yakın bu arkadaşlar bu ülkede bizimle yaşadılar ve hayat pahalanmadı, gıda pahalanmadı, arabalar pahalanmadı. Ne olduysa bu pandemi adı altında ortaya koydukları orta oyunundan sonra oldu arkadaşlar. Dünyada bir ajanda var, küreselcilerin bir ajandası var. Mülkiyetsiz toplum projesi. Bunu Türk ülkemizde uygulamaya çalışıyorlar. Ve arabaların vergilerini Suriyeliler yükseltmedi. Sıfır bir arabayı alırken 600-700 bin lira fabrika çıkışı bir araba 1,5 milyona mal olmasını bu arkadaşlar sebep olmuyorlar. Gıda fiyatlarındaki artışla bu arkadaşların bir alakası yok. Çünkü girdi maliyetleri eksenli bir şey bu. Mazotu 45 lira bu arkadaşlar yapmadılar. Enerji maliyetlerini bu arkadaşlar yükseltmediler. Dolayısıyla kimse kimsenin bu dünyada ekmeğini yiyemez. Allah-u Teala bir insana bir kaşık su içmeyi nasip etmese kimse kimsenin bir kaşık suyunu içemez.
Bunu görmek lazım. Ülkemiz üzerinde oynanan oyunlara alet olmamak lazım. Bu infiallere meydan vermemek lazım. Her şeyden önce vicdan ve insaf ölçüsünü elden bırakmamak lazım. Bugün bu toprağın üstünde yaşıyoruz. Yarın belki bir gece yatacağız. Allah muhafaza büyük bir felaket yaşayacağız ve her şeyimizden olabileceğiz. Allah'ım kimseye kimseye muhtaç etmesin. Hiç kimsenin yeri garanti değil. Ama yine söylüyorum, Siyonizmin bu ırkçılık temelli bu tazviratlarına, bu insanı insana, Müslümanı Müslümana kırdırma projelerine alet olmayalım. Bu konuları araştırdığımız zaman zaten karşımıza çıkıyor. Yine söyledim, bu adamlar dün gelmediler. Üstelik ülkedeki üretime, ara eleman boşluğuna ciddi faydaları var. Dünyada birçok gelişen ülke, gelişmiş ülke hala dışarıdan iş gücü talep ediyor, alıyor. Almanya, Avrupa, İngiltere, Amerika çalışma izni veriyor. Bir ülkede yabancı nüfusunun varlığı bu kadar korkutulacak bir şey değil. Eğer olsaydı Katarlılar 10 kere memleket elden giderdi. %90 yabancı yaşıyor. Dünyadaki büyük ülkelerde %10'larda, %15'lerde yabancı nüfus oranı var. Bu kadar bunu büyütmeye gerek yok. Üstelik bu insanlar bize o kadar uzak bir coğrafyadan gelmiş insanlar değil. Dolayısıyla genç kardeşlerime daha sakin olmayı, daha itidalli olmayı tavsiye ediyorum. Şayet dinlediyseniz teşekkür ederim. Allah razı olsun.